Adam Erzurum'da bir lokantaya girer. Lokantaya girerken papağan buna hoş geldiniz der. Adamın çok hoşuna gider. Hemen lokantacının yanına koşarak abi der, bu papağanı bana sat ne olursun der. Lokantacı da der hayır yapamam, o benim papağanım, ben onu çok seviyorum, satamam. Ama dur sana bunun yumurtalarından vereyim, kendine çıkar der. Adam buna bir tane bıldırcın, bir tane tavuk, bir tane de serçe yumurtası verir. Adam eve koşarak gider, bir tane kuluçka makinesini alır. Bu yumurtaları koyar. 21 gün sonra bir tane serçe, bir bıldırcın, bir de tavuk çıkmıştır civciv. Adam çok üzülür, çok böyle <laughs> derde düşer, o papağanı çok sevdi ya. Neyse koşa koşa tekrar o lokantaya gider. Papağan bunu görünce aha der, aptal Erzurumlu geldi. Adamın çok zoruna gider papağanın ona aptal demesi. Hemen papağana yavaşça yaklaşır. Der, benim aptal olduğumu bir sen bilirsen ya senin kimlerle düşüp kalktığını bütün Erzurum bilir. Malamat.